Mide dolu.
Evet, Mersin Bozyazı, Türkiye.
Hayır, ikinci kez. Hayır. Geldi. Bir çok geldi.
İstanbul kafasıyla aldık.
on dört Ağustos iki bin yirmi dört.
Bir buçuk porsiyon diye.
Karadeniz turundan sonra Bozyazı'nın cağ kebabını yiyoruz, yapıyoruz.
Meğerse buranın kafası başka. Ben en fazla on tane şiş gelir diye bekliyordum. on tane.
Bize Erzurum'un cağ kebabını
Hı.
İçeride bulduğum geldikçe yiyorum, geldikçe.
öve öve bitiremiyorlardı. Halt etmiş benim kebabın yanında.
Ekmek var. İstanbul'un kolu gibi. Yani ekmeğin içine
Evet, İstanbul.
Lalezar Koyu Bozyazı.
lavaşa lavaşı bir defa koyar.
Şunun gibi ciğer olur.
Doğanın doğal güzellikleri.
Evet. Bir iki tane daha ciğer olur kadar.
Şunun gibi geldi. Bunun iki katı.
Evet.
Bu bunun iki katı.
Her türlü meyvenin, her türlü yeşilliğin bulunduğu yaşam alanımız.
Biz de şeyde şaşırdık. Kıbrıs'ta. Şimdi Lefkoşa'da geziyoruz. Çok acıktık. Hani bir lokanta seçme lüksümüz yok. Neresi denk geldiyse orada oturduk yedik. Bir baktık menülerden en tanıdık Adana var.
Doğanın içinde yaşam, denize sıfır yaşam alanımız.
Dedik ki iki, üçümüz de Adana istedik. Adamlar da lavaş içerisine servis yapıyormuş Adana'yı.
Misafirlerimiz de
Servis yapmıyorlarmış. Hani böyle ayak altı ama içerisi tıkım tıkım dolu.
Mersin Bozyazı usulü cağ kebaplarımızı yiyoruz.
Yani teşekkür
Gençler afiyet olsun.
Eyvallah, ellerine sağlık.
ederiz.
Doğu Karadeniz'den sonra cağ kebabımızı kendimiz özel yiyoruz.
Şey, hmm,